Merhaba arkadaşlar. Emekli maaşlarıyla ilgili son dakika yeni haberler sürekli olarak gelmeye devam ediyor. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi yılı emekliler için çok hızlı geçti. Özellikle şu koronavirüs günlerinde emekliler maaşlarını erken aldı, promosyonlarını erken aldı, emekli bayram ikramiyelerini erken aldılar ve en düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya eşitlendi. Peki yeterli mi? Bizce yeterli değil. Tabii ki Türkiye Emekliler Derneği de aynı fikirde arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Ekonomik İstikrar Kalkanı programı kapsamında en düşük emekli maaşının bin beş yüz liraya eşitlenmesi durumuna Türkiye Emekliler Derneği bu olmaz dedi. En düşük emekli maaşı asgari ücretle eşitlenmeli dedi arkadaşlar. En düşük emekli maaşı bin liraydı. Nisan ayından bu yana en düşük emekli maaşı bin beş yüz liraya eşitlendi ve emekliler en az bin beş yüz lira maaşlarını hesaplarında gördüler. Biliyorsunuz bu yılın başında Ocak ayında emekliler enflasyon zamlarını maaşlarında görmüşlerdi. Temmuz ayında yeni bir enflasyon zammını yine maaşlarında görecekler. Umuyoruz Türkiye Emekliler Derneği'nin girişimleri sonucunda en düşük emekli maaşları Temmuz ayında asgari ücretle yani iki bin üç yüz yirmi dört lirayla eşitlenecek arkadaşlar. Peki bu durum kaç emekliyi ilgilendiriyor? Arkadaşlar toplamda altı yüz elli bin emekli en düşük maaşın asgari ücretle eşitlenmesini bekliyor diyebiliriz. Çünkü bin liradan bin beş yüz liraya altı yüz elli bin kişinin maaşı yükselmiş oldu. Türkiye Emekliler Derneği sırf bu kapsamda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir mektup yazmıştı arkadaşlar. Eğer en düşük emekli maaşı bin beş yüz liradan iki bin üç yüz yirmi dört liraya çıkarılırsa emeklilerin cebine ekstradan sekiz yüz yirmi dört liralık bir artış yansıtılacak. Umuyoruz Temmuz ayında bu artış gerçekleşir. Umuyoruz Türkiye Emekliler Derneği'nin bu girişimleri boşta kalmaz arkadaşlar. Sizce en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı? Aşağıdaki yorum bölümünden bizlerle paylaşabilirsiniz.